Güvercin Ankara kanalından hepinize yeni bir videodan merhabalar dostlar. Şimdi kuşumuzun ben bir muayene ettim. Elle muayene, bakın son durumu bu şekilde. Çok güzel oldu artık. Kurudu. Arka taraftaki sıkıntılı yara bakın. Şuradan göstereyim, yavaş yavaş da dışa çıkmaya başlamış. Artık bizim de onu oradan alma vaktimizin geldiği, onu bu dertten kurtarmanın vakti geldiğini görüyoruz. Bütün hücrelerden kopmuş bir şekilde. Ama şöyle bir kitlemiz var. Biz bunu yavaşça bakın söküp buradan alıyoruz şu anda. Yavaş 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 yavaş. Görüyorsunuz. Üf. Kuşun içinden bu çıktı dostlar. E şimdi burayı da ben dikeceğim. Gördüğünüz gibi açık kaldı burası. Acayip pis de kokuyor yani. Şimdi hayvanı bırakalım. Şöyle gördüğünüz gibi. Ardından oraya bir dikiş atacağız mecburi, çünkü bu çıkacaktı içinden. Gördünüz mü? Şu pisliğe bakın, atıyorum aşağı. Hayvanın sağlığı gayet yerinde. Bir an önce bunu dikmek lazım. Dışkı yaptı. Evet. Hay maşallah. Son hali bu dostlar. Ben bunu bir dikip geleceğim. Arkadaşlar yaranın içini tamamen temizledim. Şurada beyaz bir doku var. O dokuyu alamıyoruz. Bağırsaklar falan gözükmüyor. Tamamen dediğim gibi iyileşmiş. Başınıza böyle bir şey gelirse e, ona göre yapıyorsunuz. Şimdi burada tamamen hiçbir şekilde yara yok arkadaşlar artık. E, içi de iyileşmiş hayvanın. Bakın görüyorsunuz. Et. Sadece biz bu deriyi kapatacağız. Tamam mı? Bağırsak bağırsak hiçbir şey gözükmüyor. Hiçbir sıkıntı yok. E, dışkılamada falan vesaire. Hiçbir problem yaşamıyoruz. Sadece bu yarayı şu şekilde kapatacağız. Tamam mı? Şu şekilde. Üzerine de bir de batikon sık sıkmanıza bile gerek yok. Hatta mikrop kapmaz artık. Verdiğimiz antibiyotiklerden dolayı. Zaten biz burayı <clears throat> güzel baktığımız için kurtlanmadı, böceklenmedi. Şimdi ben burayı dikiyorum ki hayvan kurtlanmasın, sineklenmesin, mikrop kapmasın. Mikrop kaparsa kurtlanır burası. Bir sefer de öyle uğraşırız. Şurayı şöyle dikeceğim. Burası e, yapışacak. Şöyle şu şekilde kalacak. İki gün sonra da dikişleri alacağım. E, ben de normal dikiş olmadığı için naylon iplikle yapacağım dostlar. Naylon ipliği de sonradan alacağım. Daha önce defalarca bu şekilde hayvanlarım atmaca vurdu, kedi ısırdı falan vesaire diktim, düzelttim. Bu konuda da tecrübeliyim. Aklınıza hiçbir şey gelmesin. Kuşun sağlığını saatinde görüyorsunuz. İlk baştaki videoya giderseniz ve son halini görürseniz artık kuşu iyileştirdik.
Dostlar evin içine geldim. Acayip bir fırtına çıktı. Bakın nasıl güzel diktim şu an burayı. Kuşun en son bağlaması kaldı şu an. Hiç açıklık yok. Gördünüz mü? Çok güzel. Ameliyatımız bitti. Sağlığımızda, saatimizde de sıkıntı yok. Dışarıya bir bakın, şuna bakın. Acayip rüzgar çıktı. Kuşları yemleyecektim. Yemleyemedim. Şu rüzgar, felaket bir rüzgar var dışarıda. Şimdi şunun işlemini halledeyim. Bağlayacağım. Yemlerini, sularını vereceğim. Yem yerken de <clears throat> bir çekerim size, görürsünüz. Şu fırtınaya bakın. Oo, of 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 of. Acayip. Şunu mu alayım da. Abi terasın kapısı açık kaldı. Şuna bak. Oo, ben de kuşları uçurayım diyordum. Ama bu havada kuş mu uçar? Şu ciğerpareyi de halledelim, geliyorum. Şimdi dikiş işlemimiz bitti. Hayvan gayet güzel, sağlıklı bir şekilde duruyor. Şurada görüyorsunuz. Şu şekilde. Çok güzel diktim dostlar. Bağlamasını da çok güzel yaptık. Şimdi buraya bir de batikon sıkacağım. Mikrop kapmasın diye. Ardından iki gün sonra veya üç gün sonra e, bu ipliği kendim keserek alacağım. İplikleri mesela şuradan dikiş attım ya. O dikiş kısmından keseceğim. Bakın bir de şurada bağlama kısmı var. Oradan keseceğim. Sonra iğneyle iplikleri çıkartacağım tek tek. Hayvanın canını yakmadan e, güzel bir şekilde halledeceğiz. Zaten önce hayvandaki asıl amacımız dostlar. E, sizlere bir saniye şey de göstereyim. Şu iplikleri de alalım birlikte. Dezenfekteyi de yapalım. Şu şekilde göstereyim. Kameramızı koyalım. Şuradan iplikleri keseceğiz. İğnemizi nereye yaptık acaba? Şu iplikleri alacağım dostlar burada. Bir saniye. Şu şekilde kestik, aldık. Bakın şöyle göstereyim size. Hafif bıraktım şöyle. İyileştiği süre, süre zarfında ipten tutup çekeyim ki rahatça alabileyim dikişleri. Bu arada hiç kanama yok dostlar. Tamamen e, dönüşmüş şey artık. Düzelmiş. Kuşta herhangi bir sıkıntı, problem yok. Gayet güzel. Şu ışığımızı söndürelim. Bakın şimdi kuşu ameliyat ettikten sonra ayakta durabiliyor mu acaba? Onu da kontrol edelim. Şimdi şuraya bırakırsam dışkı yapar. Balkona saralım.
Acayip rüzgar var. Hah, bak normal geziyor, gördünüz mü? Hiçbir şeysi yok. Hop. Bir de dış kattı. Nasılsın Michael? <laughs> Düzelttik oğlum, kurtardık seni artık. Bir sıkıntın yok. Dertler derya olmadı lan. Şuna bakın dostlar. Abo. Adamın kafasına bir şeyler düşüyor. Toz fırtınası çıktı Leo. Kapat camı. Anam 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 anam. Kuşumuzu kurtaralım Leo. Kapı da açık, dışarıya giderse yedik boku. Anam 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 anam. Anam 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 anam. Memlükler memlükler her şey uçuşuyor. Abo, şimşekler çakıyor. Ne? Ay, şunu alayım da. Bir de gideyim arkadaşlar, görüşürüz. Videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. <laughs> Yağmurda kaldık.